Bu videoda kan, şiddet gibi içerikler bulunur.
Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi şu oyunu oynayacağız. Ben bunu çok eskiden oynuyordum arkadaşlar. Ondan sonra işte sonra APK yükleyecektim. Sildim bunu. APK yüklemeye çalıştım. APK yüklenmedi. O yüzden bütün hesabım gitti galiba. Şimdi tekrardan bu oyuna giriş yapıyorum. Allah'ım bu eski hesabım. Aa, hesabım duruyor mu lan böyle? O bu benim eski hesabım mı? Hayır. Bu neymiş? Oyuna yeni şeyler gelmiş. Onları gösteriyor. Balta var mı? Bana layık bir balta. Bu iki el mi kullanılıyor? Evet. En iyi balta bu. Veya bu. Bu daha iyi ama. Bu ne lan böyle? Uf, bu da güzele benziyor var ya. Neyse 100 TL'miz var. Bir başlayak, nasıl başladık maça? Unuttum ben. Bu ne lan? Maçı nasıl başladı? Bakın burada hesaplar var. Bu hesapta şey yapacağım. Kalkana bak. Neyse. Hesabım döneyim ben. Ha buradaydım. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Arkadaşlar buralar o kadar zordu ki. En son hatırladığıma göre çok zordu buralar. Ah!
Lan ayaklarıma mı vurdu? Ha, yoruldum. Onun başlığı çok güçlü. Geber artık. Ayaklarım. Kan kaybından öleceksin oğlum. Çok zor bakın. Ayağıma vuruyor, ayağıma vuruyor ikide bir ya. Aa kafam. Öldü sonunda ya. Çok zor ya. 2 yıldız aldım. Bu da çok zor. Ayağıma vurduğunda iş bitiyor. Bak ayağıma vuruyor. Amına. Ayağıma tutacağım bu kalkanı. Pek hasar almadık. 3 yıldız be. Adamın göğüslere bak. Ya şu uzun şeyleri hiç sevmiyorum. Bak yaklaşıyorum hiç. Aa. Hiç yaklaşınca hiçbir şey yapamıyor. Hadi seni geberteceğim. Tamamdır. Aa tek kılıç ama kalkanı yok gerizekalı. Ha tek kılıç. Orada bir geçir tok. Böyle gel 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 pot bir geçireceksin. Amına. Bak ucu kanca gibi ya ucu.
Oğlum senden daha zorlayanları gördüm lan ben. Of, gördün mü kafayı nasıl geçirdiğimi? Bayağı bir para biriktirelim çünkü çok lazım olacak. Kalkanı var. Aa, aa. Onun bu şeyine bak. Kalkanı da çok güçlü ama aa, demirden. Bir de kafasındaki. Oha, kafamı indiriyor. O kalkan tutan kolunu koparmaz mıyım? Tam dur bir dakika, hayır ya. Ha, eli kopacak. Ne oldu lan, silah mı gitti? Pot pot pot. Silahını indirdim. Nasıl iki ya? Ya iki yıldız almak istemiyorum. Biraz zorlaşmaya başladı sanki ya. Ay elim karnıma vuruyor bak bu. Hadi. Kan kaybından öldü. Bu kıyafeti güçlendirmemiz lazım. Kaç dolar? 1800 TL'miz var. Oğlum şunlara baksanıza, açılmıyor ama bunlar. Ben de olan şu anda bunun en yükseği 2 numaradan o var. Nasılsın abi sen? Oh la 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 la. Oh la la. 1 numaradan pantolon mu alsam ya? Silah var. Bu mu sizce yoksa bu mu? Bu hadi.
Hay hay yuço. Dur bu değil bu. Hay hay yuço. Ay ay yuço. Oğlum bunlar ne? Ayakkabı var. Ayakkabı ne işime yarayacak bir düşün. Eldiven. Bunu kullan. Zaten onu kullanıyordum galiba. Ondan sonra kıyafetlerden nasılmış? Allah abi. Şuradan da bunu alıyorum abi. Tam maça geçek. Bir de böyle bir savaşak. Nasıl savaşıyorduk arkadaşlar? Buna bu gay mı? Tövbe. Abi siyah olayım mı? Beyaz olduk değil mi? O, ay, o, i. Bacak büyük. Her zaman biraz kalın olacak ki kesmesinler kolunu falan. <laughs> Böyle olayım mı? Göt mü bu? Aynen. Ben de diyorum neden bu kadar büyük göt. Hı, buradanmış la bu. 64. Kalkanı yok. Tek kılıç var. Oha, kafaya bak lan. Desene bu sefer kaybedebiliriz. Kafaya bak. Kafasına ne takmış? Eşek ölüsü gibi. Bak vurunca kafayı nasıl ses çıkıyor gördünüz mü? Tonk. Şimdi bu kalkan olduğuna göre pat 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 pat. İzleyin. <laughs> Bu videonun başına şey koymam lazım ama. Biraz fazla kan var bu oyunda. Adama bak. <laughs> Ben az önce 2 yıldız mı aldım? Neden? Kalkanı yok yine gerizekalı. Oo, ne vuruyorsun? Bak kafamı vur. Bunu bak böyle yapacaksın. İlerle ilerle. İlerle ilerle. Çok vuruyorsun. Bizim karakteri biraz daha büyütmemiz lazım. Tamam kan kaybından. Oo, kolum koptu. Kolum kalkanımı kopardı. Neyse. Bir yıldız. Kolumu kopardı ya. Çekiç oğlum. Oğlum başlığa bak ne kadar da kötü. Adam hasar yemiyor ki abi. Gel lan gel lan gel lan. Gel lan gel lan. Gel gel lan. Gel lan. Al lan sana. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Al al lan. Adamın hasara bak, 5 saattir vurmuyor muyum? Adamın kafaya bakın arkadaşlar. Ding. Biledim. Ben biledim ki. Biledim ben. Oğlum adamın sete bak ama kafası demir. Demir kafa. Bu adama demir kafa diyeceğim. Lan gel lan buraya demir kafa. O benim baltama benziyor bir balta mı acaba? Demir kafa gel. Demir kafa gel. <laughs> Aa, baltamı tuttu. Ya kanka biraz yaklaş. O anlamda demedim. Demir kafa. <laughs> Adamın kolu. Sen işkence çekmek için doğdun dostum. Gel bakayım. Olmadı. Ay, geçireyim, kafana geçireceğim. Hadi. Gel ya. Of, geçiremedim ya. Böyle kafasını geçirecektim. Ya eskiden 500 500 para alıyordum. Şimdi ne oldu be ya? 9000 liram olmuş lan. Şunun bir kolunu koparak.
Sen demir kafanın arkadaşımsın. Oo, çok memnun oldum. Çekiçle bana dalıyor adam ya. Gerizekalı. Çekiçle bana dalıyor. Çok yoruldum lan karakter. Arkadaşlar bu taktiğe çark deniliyor. Taktiği ben buldum. Yani yapımcısı benim taktiğin arkadaşlar. Elinize bir tane kancalı balta alıyorsunuz. Ve böyle döndürüyorsunuz arkadaşlar. Öyle böyle döndürüyorsunuz. Video kaydı kapanmış. Allahu Ekber. Ya abi ne yapıyorsun ya? Gel kafana getiriyor. Bari ölümün güzel olsun. Gel hadi. Öleceğim. Şok. Dalga geçiyorum ben de adamla. Aa, canım bir. Neyse 100 aldı yine. Arkadaşlar bay bay. Canına bir kafamızı güçlendirelim sonra bay bay. Ya arkadaşlar yine video kaydı kapanmış. Galiba yanlışlıkla elim falan en son ne demiştim? Kendime şey alacaktım. Bunlardan alacaktım. Param yetmedi arkadaşlar. Yani param yetmiyor. Öbür bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.